Rubezh pulse, Rubezh pulse e, küçük metali görmez.
Bitti.
Yani şu anda yere bir T L attık mesela. Şöyle göstereyim. bir T L tekleme açısında bu cihazda e, şunu yapabilirsiniz.
Şuraya.
Cihazda kütle metal ve küçük metal olarak ayrım yaparak büyük ve küçük metal arama modu açarak cihazın, yani bir T L'yi şu anda basit örnek söyleyeyim, görmeyecek. Bakın. Hiçbir şekilde sinyal vermeyecek. Ama şurada ayar düğmesinden küçük metale ayarlarsanız bu bir T L'yi de görecek. Yani bunda bu cihazın şu özelliği var.
Göster mi?
Küçük metalleri ayırt etme, yani yok etme özelliği var. Küçük metale sinyal vermez. Yani ta başlığa değerse, bakın başlığa değdirdiğim zaman anca görüyor. Görmeyecektir.
Bakır. Koyayım. Bir de var dene. Bir T L koyuyorsun.
bir T L'yi nereye koyayım?
At. Şimdi buraya at. Şunu hizaya koy.
Şuraya atalım.
Hayır. Dene. Koyun bakırı. Kütleyi görsün abi.
Evet. Çek. Gördüğünüz gibi altında bir T L var. bir T L'yi görmüyor.
Tekrar koyuyorum. Tamam.
Kütle metali görüyor cihaz.